Bir gün bir yerdeyiz. Arkadaş var, arkadaşın hanımı var. Arkadaşın hanımı dedi ki ya dedi bir şey soracağım. Yani normal bir insan zaten bilir bunu. O abla da biliyor bunu. Yengemiz de biliyor bu işi. Ya dedi ben Ramazan ayında dedi on ikiye bire kadar dedi orucu tuttum. Sonra dedi yedim içtim dedi. Yani tutamadım, bir midem bulandı, başım döndü falan dedi. Tamam oldu mu? Oldu. Ne lazım geliyor falan dedi. Kefaret lazım geliyor. Yani altmış gün kefareti bir gün kazasını tutacak. Doğru mu? Bak bunu biliyoruz, öğrendik. Bir yerin imamı var. Cami imamı, kendisi hafız, mükemmel. Yani şey olarak okuma şekli, işte Kur'an öğretmesi ama fıkıh bilgisinde bir sıkıntı var. Hoca geldi. Dedi hocam böyle böyle dedi bir şey olmuştu dedi. Onun ne yapmak lazım? Ya şimdi dedi benim için diyor. Ya şimdi dedi beni burada Sofi ile Hacı ile dedi kavga ettireceğiniz dedi. Dövüştüreceğiniz burada dedi. Ben de dinliyorum, Allah Allah ne diyecek bu falan. Ya kefaret diye bir şey falan yok ha dedi. Bir cami imamı ya bu. Nasıl yok ya kefaret? O yenge de biliyor bunu. Kefaret lazım değil mi dedi. Önceden zaten biliyormuş o onu. Hepimizin bildiği bir şey bu. Cami hocası. Nasıl cami hocası ya bu? Kefaret, kefaret diye bir şey yok dedi. Bu sefer yenge hanım dedi ki orada. Hocam ne yapmam lazım o zaman dedi. Yani bir yan komşunun dedi bir tüpünü dedi alırsın. Fakir birinin dedi elektriğini suyunu ödersin. Tamam dedi ya. Nasıl ya? Ya ben altmış bir gün oruç tutacağım ama gideyim o zaman bir tane tüp alayım olsun bitsin. Şey kaç para? Elektrik faturası kaç geldi abicim size? iki yüz geldi. Vereyim iki yüz lira. altmış bir tutmayayım o zaman. Böyle mi yani bu iş? Ya sen cami imamısın arkadaşım ya. Ya camide insanların başında duran bir adamsın. İmamlık yapan bir adamsın yani. Sen nasıl gelir de bunu etrafa? Kim bilir neleri var daha dedim zaten. Onu dedim böyle böyle şikayet edelim dedim onu. Haberde gönderdim. Başka türlü olmaz çünkü. Başka bir şey oldu. İşte başka bir konu geçiyor. Adam eşine üç kere boş ol kelimesini kullanıyor. Beni diyor bunun için mi çağırdınız ya diyor. Ya bir şey yok diyor ya, devam edin diyor. Ya bu kadar yani. Ya İslam oyuncak değil. Belirli olan konular vardır. Kırmızı çizgilerdir. Bunlar değişmez yani. Ya sen kefaret orucunu nasıl değiştiriyorsun yani? Böyle şey olur mu? Rabbim İslam'ı, Müslümanlığı yaşayan hocaların kapısında eylesin bizi. Ne diyor? Yarım doktor candan, yarım hoca dinden eder adamı. Allah muhafaza etsin. Dikkat edelim bu işe.